Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçen çalışmamızda Vue'de form konusuna başlamıştık. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi formumuz, formumuz görünüyor. Nerede kalmıştık? Burada gender alanını bitirmiştik. Hatta şunu silelim artık. Şurayı da biraz aşağıya alalım. Şuradaki age yani yaş alanından başlayalım. Şimdi burada şunu söyleyeyim hemen. Type ne? Burada type attribute'u number olarak görünüyor. Şimdi baktığımızda da buraya dikkat ederseniz ben şimdi burada görmüş olduğunuz gibi yalnızca numerik değerler girebiliyoruz. Şimdi geliyorum burada. Hemen ne yapıyorduk? V-model'ımızı bağlayalım burada. Ne olsun? Form data'daki age property'sine eşit olsun burası. Şimdi geliyorum burada age için ise yani yaş için şöyle başlangıç değeri olarak sıfır gibi değil de bunun başlangıç değeri null olsun. Kaydedelim. Geliyorum. Şurada mesela on giriyorum burada. Hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yaş on olarak değişti. bir olarak değiştirdiğim zaman şurada da görmüş olduğunuz gibi data properties'de datadaki verimiz de ne yapıyor? Değişiyor. Burada ek olarak şunu söyleyebilirim. Aynı özelliği arkadaşlar, yani burada girilen ifadenin sayı olarak algılanması için şöyle de yapabiliriz. Bakın buradan geldim. Type'ı şu şekilde siliyorum. V-model'un önüne bir tane modifier ekleyeceğim. Nokta number modifier'ını ekliyorum. Kaydediyorum. Şurayı bir refresh edelim tekrardan. Register View'u seçiyorum. Ve burada on iki şeklinde yazdığım zaman yine on iki olarak değiştiğini görüyoruz. Ancak bu kez ne oldu? Yanına dikkat ederseniz ne ekleyebildim? Şurada karakter ekleyebildim. Ancak yine de buradaki sayımız ne olarak alınıyor? on iki olarak alınıyor. Number modifier için yine dokümantasyona gidiyorum bakın. Burada şimdi ben direkt daha önce açtım da bunu bulamadığımızı varsayarsak ne yapıyoruz? Şurada modifier şeklinde aratırsak V-model modifier olarak geliyor burada. Şurada trim, number ve lazy şeklinde üç tane built-in modifier varmış. Oraya gidelim. Bakalım peki number kendi içerisinde ne yapıyormuş? Arka planda yaptığı aslında parse float metodunu çalıştırmak. Peki parse float ne yapıyor? Parse float fonksiyonu da string bir ifadeyi ondalıklı bir sayıya çevirir. Buraya gelmişken şu diğer lazy ve trim modifier'larına da bakalım ne yapıyormuş. Şimdi lazy'yi aslında önce göstermek daha kolay anlatmaya başlamadan önce. Şimdi geliyorum. Şurada username var diye. Burada bakın V-model'un önünde şu an hiçbir şey yok. Geliyorum. Burada kullanıcı adını bakın teker teker yazdığım zaman her karakteri burada girdiğimde dikkat ederseniz burada her bir input için anında zaten tarayıcı tarafından bir event objesi oluşturuyordu. Ve biz ne yapıyorduk? Event target value'dan bu değeri alıyorduk değil mi? Her input girişinde bu çalışıyor.
Ancak biz bunu v-model nokta lazy dersek, yani lazy modifier'ı eklediğimiz zaman yaptığı şey şu. Buradaki input event'in, arka planda çalışan input event'in ki detayını geçen çalışmada göstermiştim, change event'e çeviriyor. E ne demek bu? Demek şu. Hemen şurayı bir refresh edelim tekrar. Geldim. Bakın ben yine karakterleri teker teker girmeye çalıştığım zaman görüyorsunuz şuradaki username değişmiyor. Ancak odaktan kurtardığım zaman şuradaki username ne oldu? Değişti. Buradaki değerimi aldı. Yani her bir karakteri girdiğimde değil de odaktan çıktığı zaman buradaki değeri güncelliyor. Nasıl yapıyormuş bunu? Input event'ini change event'ine çevirdiğimiz zaman. Şimdi aynı örnekten gelelim. Şimdi şuradaki lazy'yi silelim yine. Yine sadece v-model kalsın. Şimdi trim modifier'ını anlatacağım. Şimdi geliyoruz şurada. Şurayı tekrar yeniledik. Normalde aslında yenilememe gerek yok da e, burada daha önce de karşılaşmıştık. Vue DevTools bazen çalışmıyor. O nedenle yeniliyorum. Geliyorum bakın burada. Yine Arin yazıyorum. Şurada username değişti. Bakın bu kez boşluk koyuyorum. Boşluk koyduğum zaman farkında mısınız? Bu boşluğu bir değer olarak alıyor. Ancak biz genelde formlarda işte username alanlarında olsun, e-mail ya da password'de bu boşlukların alınmasını istemeyiz değil mi genel olarak? O nedenle bunu bir v-model modifier olarak, yani buraya trim yazdığımızda username'de o boşluklardan kurtulmuş olacağız. Geliyorum. Halen değişiyor. Şöyle bir refresh edelim tekrar. Geldik. Arin şeklinde yazdım. Şimdi tuş sesi geliyor zaten. Şurada da boşluğu veriyorum. Boşluğu burada vermeme rağmen dikkat edersiniz, benim ne yapmıyor? Buradaki username, kullanıcı adım ifadem değişmiyor. Çünkü neden? Arka planda v-model trim'i kullanıyoruz. Aslında buradaki trim modifier'ını getiriyorum bakın. Şuradaki e-mail'de de kullanalım ve şuradaki password'de de kullanalım. Kaydediyoruz. Number input'umuz da bu şekilde. Bir aşağıya gelelim. Burada ne varmış? Burada da checkbox varmış. Checkbox'ın çalışması nasıl? Burada görmüş olduğunuz gibi çoktan seçmeli bir soruya cevap arıyoruz. Genelde çoktan seçmeli soruları, örneğin işte hangi bilgisayar programlama dillerini biliyorsunuz diyorum burada. İşte burada bazı örnekler veriyorum. Bunlardan birini ya da birkaçını ya da hiçbirini seçerek ilgili seçimleri yapabiliriz. Burada şuraya dikkat etmek lazım. Checkbox input alanlarında şuradaki value ifadelerini yerleştiriyoruz. Ki gerçi genelde bu şekilde checkbox'lı bir alan oluşturulduğu zaman buradaki value'lar bir v-form içerisinde, v-for döngüsü içerisinde gelir. Ancak biz burada manuel olarak Yerleştirdik. Nasıl kullanacağız? Bakın, geliyorum bu kez age'in altına şöyle languages şeklinde yeni bir property oluşturuyorum. Ancak bu kez buraya boş bir array veriyorum. Sonra gelelim her bir input alanımızda bu kez v-model ne olacak? Form data nokta languages olacak ve buradaki v-model'ın her bir checkbox input alanında kullanacağım. Şuraya da yapıştırıyorum ve buraya da yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Hatta şuranın altına gelin şöyle form data languages'ı bir yazdıralım. Tabi bu şekilde değil. Form data'nın languages'ı bir yazdıralım. Nasıl olarak görünecek. Kaydediyorum bakın. Geldim buraya. Önce ilk başlangıç değeri form language için boş bir array. Şurada boş bir array görüyorsunuz. Seçiyorum bakın teker teker. Teker teker seçtiğim zaman şuradaki value'daki ifadelerin buraya bir array elemanı olarak geldiğini göreceksiniz. Uncheck ettiğimiz zaman da bunlar ne yapıyor? Teker teker gidiyor. Şimdi biz burada birden fazla checkbox kullandığımızda bunu yaptık. Tek checkboxlar için de şurada yukarıya doğru geldiğimizde burada bir yerde vardı dokümantasyonda. Burada tek bir checkbox için ha şurada görmüş olduğunuz gibi tek bir checkbox için de v-model'ı checked olarak kullanırsınız. Burada true ya da false şeklinde şurada görmüş olduğunuz gibi değer yazılmış olur. Tıklandığı zaman true, uncheck, tıkl check edildiği zaman true, uncheck edildiği zaman da false değerine dönüşüyor. İşte burada bunun kullanım örneği ne olabilir? İşte atıyorum on sekiz yaşından büyüğüm diye bir tik vardır. İşte ona göre bir işlem yapılacaktır. Bir akordeon çalıştı, açılacaktır ya da kapanacaktır şeklinde kullanım senaryosunu düşünebilirsiniz. Tamam, şimdi ne yaptık? Tüm form elemanlarını verimizle birbirine bağladık, değil mi? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ise en önemli şey aslında şu formu submit etmemize geldi. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Mesela butona bir click eventi ekleyerek de yapabiliriz. Sonra ilgili metodu yazarız. Ancak bunun daha çok kullanılan ve daha semantik yöntemi forma submit eventi eklemektir. Ne demeye çalışıyorum? Bakın, geliyorum şuradaki formumuza add submit eventini ekledim. Ne yapsın bu? Şöyle submit form şeklinde bir metot çalıştırsın. Bakın, aşağıya geliyorum. Sonra metot dedik. Hemen metodumuzu yazalım. Submit form dedik ismine. Ne yapsın bu? Console log diyorum. Şuradaki form datamızı bize yazdırsın. Form tabi this nokta form data olacak. Kaydediyorum. Geliyorum şimdi. Hemen formumuzu dolduralım. Arin diyorum. Email arin at gmail nokta com iki üç dört diyorum. Female seçelim. Arin'in yaşı kaç? Arin'in yaşı sekiz. Onu seçtik. Hangi dilleri biliyor? Hiçbirisini bilmiyor ama Python'ı bildiğini varsayalım. Şurada bakın da register ekliyorum. Bakın, tüm verilerim datada da güncellenmiş oldu. Register diyelim. Burada bir şeyler oldu. Dikkat ederseniz şurada bir sayfamız kendini yeniledi. Neden sayfamız kendini yeniledi? Şimdi burada H T M L tarafında bir buton submit edildiğinde onun varsayılan davranışı arkadaşlar sayfanın yenilenmesine yol açar. O nedenle ne yapmış oldu? Sayfa yenilenmiş oldu ve biz verilerimizi kaybetmiş olduk. Tekrar geldik register sayfasında. Bunu önlemek için ne yapacağız bakın. Şurada hemen event parametremizi alalım ve buraya event nokta prevent default metodunu çalıştıralım. Bu prevent default metodu ne işe yarayacak? Form submit edildiğinde default yani varsayılan davranışı olan browser'ın kendisini yenileme, kendisini refresh etmesini, yenilemesini önleyecek. Hemen gelelim tekrar dolduralım burayı teker teker. Mail seçelim. Yaşımız kırk olsun. Hadi biraz gençleşelim. Java yazdık. C plus plus yazdık. Register dedim. Hop, şurayı dolu, dolu password yazmayı unutmuşuz. bir iki üç dört beş diyorum. Aslında onu görmemiz de iyi oldu. Neden? Yukarıda gelirsek password attribute'unda da required olması gerekiyor. Heh, görmüş olduğunuz gibi required da burada. Geldik tekrar. Register dedim. Bakın bu kez tarayıcı kendini yenilemedi ve konsola da baktığımızda şurada görmüş olduğunuz gibi form datamızı görebilirsiniz. Tabii biz form datayı ne yapmak isteriz? Bu şekilde konsola yazdırmak değil de muhtemelen bir backend tarafına göndermek isteriz değil mi doğal olarak? Backend'e kaydetmek isteriz kullanıcıyı. Biz de zaten onu yapacağız ama şimdi değil. O nedenle bunu bu şekilde bırakacağım. Son olarak şeyi de söyleyeyim. Biz tarayıcının kendisini yenilemesini istemeyiz değil mi? Vue gibi kütüphaneleri kullanmamızın sebeplerinden bir tanesini bu gereksiz tarayıcının kendisini refresh etmesini önlemek değil mi? O nedenle bu da çok, çok sık olarak kullanıldığından burada event prevent default yerine hemen şunu da event parametresini almamıza gerek yok. Şurada hemen submit'in önünde nokta prevent şekilde yazdığımızda kaydedelim. Tekrar girelim şurada. Tembellik yapmayalım. Mail dedik, elli beş dedik, Rust'ı bilelim dedik. Register diyorum. Bak bak yine unuttum şifreyi girmeyi. Şifremizi de girdik. Register dedik. Bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki bilgiler artık elimizde var. Ve aynı şekilde tarayıcımız kendimizi yenilemedi. Bugün çalışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Artık ancak dediğim gibi bize buradaki bazı form elemanları yalnız gerekli olmayacak. Biz yalnızca şöyle kullanıcı adı, işte e-mail ve password alanından oluşan bir kayıt formu oluşturacağız. O nedenle geliyorum burada. Önce şuradaki languages, age, gender'ı siliyorum. Sonrasında da template alanına geldim. Burası mı? Evet. Sen programming field git, age git. Sonracığıma gender alanı sen de git. Şöyle password, email ve username bizim açımızdan yeterli olacak. Kaydediyorum. Formumuzun son hali bu şekilde. Tabii yapacağımız bazı C S S değişiklikleri var ama onu da yeri geldiğinde devam ederiz. Bugün çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.